Evet arkadaşlar, bu derste de şu anda yapmış olduğumuz böyle sınıfları alt alta değil de bir farklı sayfaya taşımayı ve bu sayfalar arasında da bir geçiş yapmayı görelim. Bunları bir aşağı indirmiş oluyorum. Arkadaşlar, biz lib dosyası içerisinde main nokta dart içerisinde çalışma yapıyorduk. Yeni bir Dart dosyası oluşturabilmek için lib klasörünün içerisine sağ tıklayıp New File seçeneğine tıklayalım. Biz buraya keşfet nokta dart diyebiliriz. İkinci sayfa diyebiliriz. Herhangi bir şey söyleyebiliriz. Canlı derste keşfet nokta dart kısmını görmüştük. keşfet nokta dart diyelim. Evet. Bir tane boş sayfamız açıldı. Hemen e, biz burada dikkat ederseniz main nokta dart'ta bir import yapmıştık. Material nokta dart kısmını biz import ederek çalışmamızı, bu eklemiş olduğumuz ikonları, resimleri vesaireyi, bütün materyal havuzunda bulunanları import etmiştik. Aynısını yine keşfet sayfasında da kullanacağımızı düşünürsek buraya da import etmemiz gerekiyor. Şöyle yapalım. Import dediğimiz zaman dikkat ederseniz zaten e, tırnak içerisinde yazmamız gerektiğini söylüyor. Ben buraya material şeklinde yazarsam zaten Visual Studio Code bana bu şekilde import edebileceğimi sunmuş oluyor. İniyorum aşağıya. Şimdi biz buraya gelip bunun şu class'ı birebir kopyalayıp diğer sayfaya alabileceğimiz gibi biz buradan sıfırda oluşturabiliriz. Örneğin biz bir e, stateless widget oluşturmuş olalım. S T L yazdım. Stateless widget kısmına geldim. Tabi istediğiniz şekilde stateful, stateless, hangisini istiyorsanız. Stateless widget oluşturmuş oldum. Diyelim ki bizim Instagram kısmını düşündüğümüz zaman ne diyelim? Ana sayfa diyelim. Ana sayfa kısmını oluşturuyoruz. Geldik buraya. Ana sayfada çeşitli işlemler yaptırmış olacağız. Biz ne yapıyorduk? Return kısmına geldik. Bir scaffold kısmı ekliyorduk. Scaffold dediğimiz zaman bize seçenekler gelmiş oldu. Scaffold'un noktalı virgülünü kapatıyorum ve içeriğine gelmiş oluyorum. Hızlıca öğrenmiş olduğumuz yapıları bir yazmış olalım. Buna bir app bar atamış olalım. App barımızı yazalım. App barımıza bir title yapalım. Bir yazısını yazalım. Ana sayfa diyelim ve kapatalım. Daha sonra bizim body alanımız vardı. Body'yi yazdık. Biz buraya bir tane buton ekleyelim. Sayfalar arası geçiş yaptığımızda bunu gösterebilmek için hemen raised button'ı eklemiş oldum. Raised button kısmında on press kısmı olacak. Yani biz buna tıkladığımız zaman şuraya git diyebileceğimiz alan. Biz burada şöyle yapıyoruz. On press kısmında e, lambda expression kısmını görmüştük. Biz diyoruz ki süslü parantezleri açıp kapatıyoruz. Şu süslü parantezler içerisinde yapacağımız işlemleri sayfalar arası geçiş kısmında kullanmış olacağız. Peki burada ne yapmış oluyoruz? Biz burada diyoruz ki navigation nokta push demiş oluyoruz. Burada zaten seçenek sunmuş oluyor bize. Biz bunu yazdığımız zaman zaten bir context'imiz oluşmuş oluyor. Ayrıca bize bir yönlendirme route kısmını da bizden istemiş oluyor. Hemen gelelim, route kısmını da yazmış olalım. Route kısmında biz şunu diyoruz. Material page route zaten öneri gelmiş oldu. Bunu yazdığımız zaman builder özelliği parametresinin istendiğini görüyoruz. Biz burada context yapısını vermiş oluyoruz. Context'i yazdıktan sonra bir kısa gösterim yapmış oluyoruz. Diyoruz ki gel sen şu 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 xxx sayfasına git. Yani class'ına git demiş oluyoruz. Geldik buraya. Şunları bir virgülleri kapatalım. Şunları şurada bir noktalı virgül. Şu fazla. Şöyle yaptık. Şurayı sildik. Alt Shift F düzenledik. Tamam. Dikkat ederseniz hangi sayfaya gideceği belli değil. Yani burada X X X kısmı görünmüyor. Biz şöyle bir şey yapalım. İstersek sıfırdan da oluşturabiliriz ama hiç uğraşmadan bir tane daha oluşturalım. Burası da keşfet sayfası olduğunu düşünelim. Geldik, keşfet sayfası ile ilgili app bar'daki başlığı değiştirmiş olalım. Gelelim buraya, diyelim ki sen keşfete git. Keşfet kısmına git. Burada da gelsin ana sayfaya gitsin. Tamam, güzel. Bakın bu sayede ne yaptık? Biz buradan keşfet kısmına yönlendirmiş olduk. İstersek biz bunu farklı bir yapıya da yönlendirebiliriz. Farklı bir sayfa açıp o sayfadaki kısımları import ettikten sonra oraya da yönlendirme yapabiliriz. Şimdi şu problemler kısmını da şöyle açalım. Tamam. Şimdi ben şunu yapacağım. Ana sayfaya geldim. Ee, diğerlerinde yaptığımız gibi ana sayfayı buraya yapıştırdım. Bakın bunu çalıştırdığım zaman aslında çalışıyor olması lazım ya da şu anda geliyor olması lazım. Fakat keşfet nokta dart kısmını şu anda biz bu sayfada göstermedik. Bunun için biz keşfet nokta dart kısmını bu sayfaya import etmemiz gerekiyor. Peki nasıl yapacağız? Import diyeceğiz. Zaten seçeneğimizde diyor ki tırnak içerisinde yazman gerekiyor. Keşfetle ilgili yazdığım zaman bakın keşfeti yazıyorum. Otomatik olarak zaten sunmuş oluyor. Ben bunu yazdıktan sonra dikkat ederseniz problem kısmındaki hatamız da gitmiş oluyor. Geldi, şu anda program çalıştı. Hemen şöyle yapalım. Burada bir butonumuz var fakat biz buna bir text vermiş olalım. Raised button'ın içerisindeyken şurada child'ına bir text verelim. Bu ana sayfa butonu diyelim. Hatamız var. Bakalım. Evet. Hemen buradan bir virgülümüz eksik. Tamam. Butonumuz geldi. Aynı şekilde gelelim. Alt kısımda da eklemiş olalım.
Bu da keşfet sayfası butonu demiş olduk. Tamam. Şu anda biz Kontrol S diyelim. Programı çalıştıralım. Bakın şu anda çalışıyor. Ana sayfada, app barımız ana sayfada. Biz bu butona tıkladığımız zaman keşfet kısmına route olarak e, yönlendirilmiş olacak. Ana sayfa butonundan tıkladık. Keşfet sayfası butonuna gelmiş oldu. Bu şekilde bakın, dikkat ederseniz yönlendirme yaptıktan sonra geri ok app bar kısmında da görüntülenmiş oldu. Buna da tıkladığımız zaman geri gelmiş olduk. Aynı şekilde istersek buradan farklı sayfalara da yönlendirme yapabiliriz arkadaşlar. Bu geçiş işlemleri bu şekilde yapılıyor. Bununla ilgili çeşitli işlemler var. İlerleyen süreçte veri tabanından veri çektiğinizde ya da süreç içerisinde tıklama işlemlerine girdiğinizde e, diyelim ki login sayfası yapıyorsunuz. Kullanıcı adı, şifre, işte bu iki bilgiyi alıp farklı bir sayfaya nasıl gönderilebilir? E, veri tabanında bu varsa nasıl teyit edilir? Firebase kısmında ya da ilerleyen süreçlerde bunları da görmüş olacaksınız. Ama en basit haliyle yönlendirmenin bu kadar basit olduğunu görmeniz yeterli arkadaşlar. Bu derslikte bu kadar. Bu sayede sayfalar arası geçiş işlemlerini de en basit haliyle görmüş olduk.